Stuttgart'ta kalıyorum. 24 yaşındayım. Medine'den, Medine Havaalanı'ndan Mekke'ye kadar yürüyerek geldim.
Maşallah. Kaç gün sürdü Furkan?
15 gün, her gün 30 kilometre yürüyerek sonunda vardık. He.
Gıda olarak yanına ne aldın?
Yanımda makarna vardı işte, her gün makarna yedim.
Her gün makarna, hurması.
Onu işte yolda verenler artık ne verdiyse su verdiler. Muz falan.
Tek başına bu kararı aldın geldin.
Tek başıma geldim, hiç kimseye söylemeden. He.
Maşallah maşallah. Burada ne yapmak istiyorsun şimdi?
Allah'ın yolundan gittim. İşte şimdi 10 gün buradayım, ibadetle geçecek.
Sonra da Cidde'den
Evet, buradan da Cidde'den Almanya'ya.
Almanya. Çok güzel.
Evet.
Senin bu gezini bir yerden takip edebilecek miyiz mi Furkan?
Hiçbir şeyim yok, Instagram yok, hiçbir şey yok.
Nasıl yapacağız bunu?
Kendi başıma Allah için yaptım. Öyle paylaşmak için falan değil.
Çok güzel. Ama paylaşma için de başkalarına vesile olma için çok güzel bir şey.
İşte onu siz varsınız ya artık siz paylaşırsınız.
Evet. Çok güzel.
Ben insanları motive yapmak için.
Furkan, senden nasıl görüşürüz şeyde, Stuttgart'ta?
Geislingen an der Steige, DİTİB Cami'ye gelin, orada görüşürüz.